Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Monsta X'in One Day şarkısını izleyeceğiz. Yani normal şarkı dün çıktı, dün izleyecektim ama hastaydım, izleyememiştim. Şimdi yine hastayım <laughs> ama biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Biraz uykumu falan aldım, işe gitmedim. İzleyelim bakalım, görelim nasıl olmuş MV. Let's go, geçelim. Ama bazıları şovunu falan askere gitmeyecek miydi ya? Yakında askere gidecek diye biliyorum ama hala nasıl oluyor bilmiyorum yani bu işler. Yani gitmeden önce birkaç tur yapıyorlar herhalde. Son turlarını yapıyorlar sanırım. Uuu reistir marka mı var? Ne markasıymış o? Mercedes mi o? Yakışır. İdoller de iyi kazanıyor he. 2,5 dakika ne kanka? Hay ne ne ne. I am değil mi lan bu? O reis ruhun çıkmış ama haberin yok. Oğlum bu adam rapçi değil mi? Bir saniye ne oluyor? <laughs> Oha. Gerçi Monsta X'in rapçileri de iyi diye söylüyorlardı ya. Mumbai'ye selam olsun bu arada. Aman tanrım. Lan yok. Kyun. Bak isimlerini ezberlemişim ya. O değil, öğrenmişim artık çocukların ismini. Onu fark ettim. Deyip de yanlış bir <laughs> şey söylemek istemiyorum. Geçen de böyle demiştim çünkü. Bu ne oğlum? Nasıl güzel ses rengi lan? Johyun. Dur lan, neydi lan bu çocuğun ismi? C ile başlıyordu. Var ya, ismini unuttum ben. Bir dakika dur bakacağım. Johyun aynen doğru söylemişim ya. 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 Oğlum var ya şaka gibi ha. Mekan çok iyi birincisi. Çok bir otantik bir hava katmış, anladın mı? Çocukların böyle sanki birini falan uğurluyorlarmış gibi kaza falan da oldu ya. Hepsi böyle senkronize olmuş, birleşmiş gibi hali var. Bu çok güzel durmuş. İkincisi de rapçileri mükemmel söylüyor abi. Şu sese bakar mısın? Vokale bak. <laughs> Harbi Johyun bu arada abartılması gerekiyormuş ya. Çünkü Monsta X'in direkt fandomdaki insanlar direkt yoruma falan yazıyordu abi. Duyman lazım falan diye. Harbiden de duyulması gereken seslerden biriymiş yani. Oğlum şarkı çok iyi lan. Sean Reis, the leader. 95 metre. Şarkıyla var ya şu an aşk yaşadım diyebilirim ya bu arada. Bu şarkı direkt Spotify'a geçecek abi, anlaşıldı videodan sonra. <laughs> Eksikler mi lan? Bana mı öyle geldi? Herkes aynıymış oğlum. Ben dedim ne oluyor lan? Çocuğun görseli de çok iyi ya. Çocukların görselleri çok iyi ha. Neyse ya bir rap izleyelim be. Yok mu çıkarma teki peki? Burada zamanında bir şeyler yaşanmış ama çocuklar tekrar gitmiş geri. Hani ama hani bunu sanki bir kişiymiş gibi göstermişler galiba, ben öyle anladım. Güzel yani. Geçmiş anıyorlar. Oha reis hissettim lan burada. Yüzü çok tombiş ya Joy'una. Çok güzel duruyor ama. Ne Sırat Köprüsü mü kanka orası? Kinyon Reis. Ne haber? Yok lan daha Minyuk'tu değil mi? Ben mi yanlış karıştırdım bir dakika. <laughs> Karıştırmış olabilirim. Minyuk'la Kinyon'u karıştırmış olabilirim <laughs> arkadaşlar, affedersiniz. Güzeldi ya, tatlıştı bence bu arada. Çok fazla detayına girecek bir şey yoktu çünkü çocukların ayrı bir sahnesi vardı. Bir akış yoktu, anlatabiliyor muyum? Yani nasıl akış yoktu? Bazı MV'lerde bir saniyede böyle 500 tane sahne kesit gösteriyorlar. Bunun öyle bir şey yoktu. Bildin. Çocukların belli bir saniyesi vardı. Belli bir fazla süresi vardı. Onun üzerinden oynuyorlardı. Hepsi belli bir şey yaşamış abi burada. Hani farklı bir hikayeleri var. Eski bana şey anımsattı yani. Eskiden burada bir şeyler yaşanmış. Hani buraya gelmişler tekrar onları falan hatırlıyorlar. Bir hani anımsıyorlarmış gibi geldiler bana. Hani ben şurada mesela şunu yaşadık, şurada mesela bunu yaptık falan gibi hissettim. En azından bana öyle hissettirdi. Tatlıydı ve güzeldi yani. Vokal olarak çok güzel bir şarkıydı. Muhtemelen Spotify'ıma girecek. Playlistime. Güzeldi yani. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Videoyu ben siz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.